Selam. Şimdi ben bunu nereden açacağım? Hiç bilmiyorum. Galiba böyle çevirmem lazım. Acaba görünüyor muyum? Hı. Şimdi arkadaşlar ben uzun zamandır alsam mı almasam mı diye düşündüğüm o şeyi sonunda aldım. Ne aldım? Airfryer aldım. Airfryer. Airfryer. Neden alsam mı almasam mı diye düşündüğümü de söyleyeyim. Gerçekten kullanışlı mı, sağlıklı mı? Bununla ilgili böyle ortalıkta çok fazla işte video falan dönüyor ya. Ondan dolayı bir emin olamadım bir ara. Ama sonra dedim ki işte yorumları okudum, baktım, kullananların yorumlarını okudum. Yakın çevremde kullananlara sordum. Ee, sonra almaya karar verdim. Refika'nın mutfağını izleyenler varsa onun bir videosu var bununla ilgili. Yani benim almak istediğim modelle ilgili bir video çekmişti. En son o videoyu görünce tamam dedim, ben bunu alacağım. Çünkü ee, şey yani en e, yorumlara baktığımda en güzel yorumları ben bunda gördüm. O yüzden almaya karar verdim. Şimdi hazırsak birlikte açacağız. Bu bugün geldi ama bugün evde misafir olduğu için bir türlü böyle e, açmaya fırsatım olmadı. O yüzden ben de çok merak ediyorum. Şimdi açacağız. Denemeli tabii ki gösteremeyeceğim. Çünkü bunu kendi evime aldığım için e, o gün geldiğinde deneyebileceğim. Ama e, kapasitesini özellikle ben çok merak ediyordum. Eğer onu merak ediyorsanız şimdi beraber görmüş olacağız. Bakalım. Şimdi başlıyorum. Keşke bir maket bıçağım olsaydı ama yok. Üniversite bitti. Ben maket bıçağını bıraktım gerçekten. Mimarlık okumadım da endüstriyel tasarım mezunuyum. O yüzden biz de az maket bıçağı kullanmadık yani. Az elimizi maket bıçaklarıyla kesmedik arkadaşlar. Bu makasla da işte kesebildiğim kadar açıyorum şu an. Ya bu kutu açmaktan gerçekten nefret ediyorum bazen. Evet.
Keşke benim gördüğüm açıdan da görseniz diyeceğim ama ben bunu nasıl çıkaracağım hiç bilmiyorum. Yan çevirip sürüklesem daha mı mantıklı olur acaba? Bu arada ben X X large aldım. Yani o yüzden küçük bir şey değil, büyük. O yüzden zorlanıyorum. <laughs> Nasıl çıkaracağım gerçekten hiç bilmiyorum. Geliyor. Keşke şuradan bir tutma çekme yeri yapsaydınız ya. Bunu böyle koymuşlar. Bana burada birinin, birine ihtiyacım var şu an. Yok. Herkes uyudu bu arada. Anca video çekmeye başlayabildim ki odaya kimse girmesin. Lanet olsun ya. Evet. Bakın şöyleyken bir bakın. Burası neresi görmüyorum. Yanlış yerlerini gösteriyorum galiba. Şu tarafta. Ön tarafı. Bu. Kutunun büyüklüğüne bakar mısınız? Neyse, durun. Ay biraz yoruldum. <laughs> Şu kutu şuradan gitsin. Şimdi. Nerede benim çok işlevli makasım? Bu arada siyah rengi daha ucuz. Ama ben tabii ki siyah rengini almadım. Ya bir dakika, siz tam bu açıdan görmüyorsunuz. Bu biraz canımı sıkıyor benim. Kucağıma alıp bunu göstermem çok mu saçma olur? <laughs> Evet. Kutunun büyüklüğü bu. Şimdi Smart Sensing teknoloji diye bir şey var. Bu canım cihazda. İçine koyuyorsun yemeği. Koyduğun yemeğin kaç derece ve ne kadar sıcaklıkta pişmesi gerektiğini kendi, e, anlayıp ayarlıyor. Yani sen hiçbir ayarlama yapmıyorsun. Ee, ha bir de içinde hediye olarak o şey kabı ve, e, o kırmızı minik minik kaplar var ya, onlardan var bunda hediye. Elimi boyadı galiba bu arada kutu. Hadi. Şimdi gerçekten açıyorum. Ben yine makası nereye koydum acaba? Çok ters kalıyor. Hmm, burada tarifler var. Pizza falan yapılıyor ya. Çok merak ediyorum gerçekten nasıl olduğunu. Aa, bu nedir? Keşke tarif kitapçığı olsa. Değilmiş ya. Böyle hayallerimle oynadınız. Yani böyle bir broşür gibi bir şey var içinde. Ama neyse şey, e, uygulaması var bu arada bu Philips'in. Oradan tariflere bakabiliyorsunuz. Bu kullanım kılavuzları. Bunları kenara aldık. Hı. Böyle bir şey çıktı önce. Bu pizzayı falan bunda yapıyorlar galiba bu arada. Şuradaki fotoğraflarda gördüğüm kadarıyla bunun üzerinde yapmıştı pizzayı. Üzerinde herhangi bir şey yazıyor mu acaba diye bakıyorum. Göremedim. Neyse. Allah'ım. Bu açıyı aldım ama ben kendimi göremiyorum. Evet. Ulan çok kalabalıklaştı her yer. Açıyorum. Da açamıyorum. Yine bir şeyleri yanlış bir şeyleri yanlış yaptım. Galiba ters tarafını açtım, biliyor musunuz? Çünkü burası böyle çekince gelmiyor. Tüh ya, hayal ettiğim gibi olmadı asla. Ha dostlar. Yine, yine ben çile çekiyorum şimdi bakın.
Bu, bunu yırtmam mı gerek sizce? Yoksa böyle ters, vallahi ters. Boşu boşuna o açıya koydum sizi ya. Neyse, gerek yok. Her yer çok kalabalık şu an. Git şuraya bakalım. Sen gel bakalım. Bakın ters gördünüz mü? Ters duruyor. Şu an, şu an canımın içi <laughs> ters duruyorsun. Sıcak bastı beni. Önü burası. Size şöyle önünü çevireyim. Önce bir şu tepeden çekmek istiyorum içini de. Şimdi böyle açamıyor muyum ben? Burayı açamıyor muyum acaba? Yani gerçekten Allah bana akıl fikir versin. Kenarındaki bantları açmamışım. Hayır, ben de diyorum neden çıkmıyor? Çok fazla zorladı beni. Heh. Tekrar açıyorum. Az önce şuralarında bantlar vardı. Ben onları çıkartamadım, çıkartmayı unuttuğum için. Daha doğrusu görmedim. Görmediğim için açamadım. Öyle açıyorsun. Kapatıyorsun. Bu şekilde. Şimdi bu büyük ihtimalle yani bir şeyleri çıkartmaya çalışırken tedirgin oluyorum. Çünkü başına bir şey gelmesini hiç istemem. Çıkarttık. Heh. Bu hediyesi galiba. Evet. Bak bunu hediye ediyor. Bu ve şunlar. Bunlarla çok sağlıklı mı bilmiyorum ama böyle kek kalıbı işte. De bu. Şimdi bu nedir mesela? Bunu böyle aa, böyle çıktı. Burasına da şey falan koymuşlar da ben şimdi bunları tekrar nasıl kapatıp koyacağım hiç bilmiyorum gerçekten. Tamam, bunu şimdilik geri koyuyorum böyle. Bunları çıkarıp nasıl yıkayacağız acaba?
Yani normal kapasitesi bu kadar o zaman. Bir de bu tel var. Bu teli galiba bunu çıkarıp içindeki şunu çıkarıp direkt bu teli koyarak bir şeyler yapabiliyorsunuz anladığım kadarıyla. O şey dediğim uygulama da burada. NutriU App diye bir şey. Buradan da e, Airfryer modelini seçip ona uygun yemek tarifleri bakabiliyorsunuz. Şöyle getireyim size. Başlangıç var, süre var, sıcaklık var. Bu da büyük ihtimalle fan falan. Buradan da derecesini bilmem nesini çevirerek ayarlıyorsunuz. Ama dediğim gibi zaten o akıllı e, teknolojisi sayesinde içine koyduğun şeyin kaç derecede ne kadar e, sıcak pişmesi gerektiğini kendisi, canımız kendisi e, ayarlıyor. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok yani. Beni o kadar sıcak bastı ki şu kutuyu açacağım diye. Bu bendeki yedi litre. X X large olarak geçiyor. Ve boyu böyle arkadaşlar. Bu kadar. Bayağı da ağır bu arada. Ama yani setin üstünde ne kadar yer kaplar artık bilemiyorum ama ben zaten gözden çıkardığım için yani bu olacak. Benim ee, çalışma saatlerime ve e, bunun yoğunluğuna göre bana böyle pratik bir şey lazımdı. O yüzden bu benim elim ayağım olabilir diye düşünüyorum şu an. Yani kullanmaya başladığım zaman tabii bilemiyorum nasıl olacak ama e, böyle pratik şeylere ihtiyacım olacak. O yüzden bunu aldım. Şimdi tekrar <laughs> kutulayıp kutusuna koyup sağlam bir yere koymam lazım. Bu arkasını da şöyle göstereyim. Burası da şöyle. Burada fişi var. Havalandırması var. Bu şekilde yani bu kutu açılımıydı. Az çok işte Ee, cihazla ilgili bildiğim önemli olan kısımları aktardım. Yani ben e, araştırırken işte biraz daha büyük. Çünkü diğerleri iki iki buçuk litre olanlar daha küçük ve e, tamam tek kişiyken evet yetebilir ama misafir geldiğinde, birileri geldiğinde asıl pratik olması gerekiyor. Pratikliğe ihtiyacın oluyor ya. O tarz durumlarda bunu daha çok kullanacağımı düşündüğüm için büyük olanını almaya karar verdim. O yüzden neden Philips'i tercih ettiğimde yani e, tabii ki daha uygun fiyatı olanlar da var. Ama e, araştırdığım ve yorumlarına baktığımda bunda daha çok iyi yorum vardı ve Philips kullanan, yani daha doğrusu erkek arkadaşım zaten şu anda evde Philips var. Sadece küçüğü ve gayet memnun. E, Xiaomi'nin e, küçük yine iki buçuk litrelik bir modelini kullanan arkadaşım var. O da memnundu. O yüzden ben e, yaptığım araştırmalara göre Philips'in daha iyi olduğunu düşünerek Philips aldım. Renk olarak zaten yani ha, Karaca'nın falan da vardı mesela. Ama e, Karaca'nın bilmiyorum, ben Karaca'nın bu tarz şeylerini çok nedense ısınamıyorum. Tercih edesim gelmiyor yani. Tencerelerinde falan da öyle. O yüzden e, Karaca'nın sadece o e, rengi çok güzeldi. Yani bu tonlarda renkleri vardı. Ondan sonra o yüzden bir Karaca'ya da bir ısınmıştım. Sırf renginden. Çünkü rengi gerçekten <laughs> benim için önemli. E, yanlış bir seçim şekli biliyorum ama bunda da en çok e, rengine vuruldum diyebilirim. Yani istediğim evin, hayal ettiğim evin tarzına uygun tonlar alıyorum genelde aldığım şeyleri. Bu da onlardan biri oldu. Hem rengi çok güzel hem de bence e, ideal bir boy. Bakalım, afiyetle güzel yemekler yaparız diye düşünüyorum. Eğer siz de merak ediyorsanız e, bu şekilde boyutları, ebatı, yani nasıl şeyler pişirdiğini tabii ki şu an çekemiyorum. Gönül isterdi ki onları da çekeyim ama yani kullanmak istemiyorum öncesinde. Böyle, bu kadar. Merak ettiğiniz şeyler olursa altına yazabilirsiniz. Bilmiyorum dener miyim açıp. Ee, ama yani elbet bir gün deneyeceğim. O gün denediğimde de bununla ilgili yine videolar çekerim herhalde. Nasıl pişiriyor, nasıl yapıyor ama o zamana kadar siz de evlenmiş olursanız eğer tek, çok da ihtiyacınız kalmaz da yeni evlenecekler artık diyelim. Böyle yani arkadaşlar.
Ee, burası çok sıcak oldu. Beni gerçekten inanılmaz sıcak basıyor. Saat de on ikiyi geçiyor. Ee, fırsat bulabildiğim anda bu videoyu çektim. Kısa da olsa merak edenlere, meraklılarına en azından işte kapasitesi nasıl, boyutu nasıl, şekli, rengi nasıl geldi görmüş olun diye. Şu an bu çıkıyor mu hiç bilmiyorum. Nereye kadar çıkıyoruz onu da bilmiyorum. Ee, böyle öpüyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Ve kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Oradan da böyle bir sürü paylaşım yapıp daha detaylı, daha açıklayıcı videolar paylaşıyorum. Kendinize iyi bakın.